Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. 2022 yılına ait burs duyurularını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Videomuzda Orhan Eğitim Kültür Vakfı'nın lise, ön lisans ve lisans alanındaki burs duyurusunu sizlerle paylaşmış olacağım. Sizlerden ricam videolarımızı beğenmeniz, kanalımıza abone değilseniz abone olmanız ve içeriklerimizi arkadaşlarınızla paylaşmanız olacaktır. Burs başvurularımız başlamış bulunmaktadır. Sizler 5 Eylül 2022 tarihine kadar başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. Başvuru şartlarına baktığımız zaman aile mal varlığı ve gelir durumuna göre maddi desteğe ihtiyacı olmak, en az istenilen puanlar düzeyinde başarılı olmak ve herhangi bir disiplin cezası almamış olmak bizler için belirleyici olacaktır. Vakfımızın adres bilgisi burada bizlerle paylaşılmaktadır. Aklınıza herhangi bir soru takılırsa da mail adresiyle iletişime geçebiliyorsunuz. Başvuru için yapılması gerekenlere baktığımız zaman burada bulunan linkten başvuru formunu dolduracağız arkadaşlar. Formun çıktısını alacağız. İlgili yazının da çıktısını alıp imzalamamız gerekecektir. Evraklar yalnızca burs kazanan asil ve yedek öğrencilerden istenilecektir. Verilen tarihten sonra gelen formlar ve ek belgeler kabul edilmeyecektir. Başvurular geçersiz sayılacaktır. Bu nedenle ilgili tarihler bizler için oldukça önemli. İnternet kaydı ve başvuru olmayan hiçbir belge de kabul edilmeyecektir. Bunlar önemli noktalardır. Geçen yıl burs alıp da bu yıl tekrar başvuranlar bursu devam etse dahi ilk başvuru yapar gibi tüm evraklarını eksiksiz olarak hazırlamalı ve daha önce burs aldıklarını belirtmelilerdir. Başvuru için istenilen belgelere baktığımız zaman başvuru formunu buradan indireceğiz. Ben gerekli linkleri açıklamalar kısmına bırakmış olacağım. Sizler açıklamalar kısmındaki linkten tüm işlemlerinizi halledebileceksiniz. Ek olarak istenilen belgelere baktığımız zaman ailenin mali durumunu gösterir belge, öğrencinin nüfus cüzdanı fotokopisi, öğrenci belgesini e-devlet sistemi üzerinden alabiliriz, disiplin durumunu gösterir resmi belge, okul müdürlüğünden ya da e-devletten aynı şekilde temin edebiliyorsunuz. Muvafakatname, metnin alt kısmına tükenmez kalemle ad, soyad, tarih ve imza atılması gerekiyor. Bu metni sisteme kaydolduktan sonra ya da sisteme ilk kez kaydolurken kabul ediyorum butonunun yanından indirebilirsiniz. Link bizlerle paylaşılmakta. Ortaöğretime yeni kayıt yaptıran ve ortaöğretime halen devam eden öğrenciler için ilköğretim mezuniyet notlarını gösterir belge, diploma ve sınav ile yerleştirenler için sınav sonuç belgesi dökümü istenmektedir. Okula yeni kayıt yaptıranlar için okul giriş puanı belirleyici olacaktır. Ara sınıflar için bir önceki sınıftan başarısız dersi olmamak, genel not ortalaması iyi ve yüksek derecede olması gerekiyor. Bir üst sınıfa geçmiş hakkını kazanmış olmanız gerekecektir. Ön lisans ve lisansa baktığımız zaman üniversiteye yeni kayıt yaptıran öğrenciler için sınav sonuç belgesi belirleyici olacaktır. Ara sınıflar için bir önceki sınıf ortalaması iyi ve yüksek derecede olmak, bir üst sınıfa geçiş hakkını kazanmış olmanız gerekecektir. Sonuçlarımız 26 Eylül tarihinde açıklanacak. Sonuçlar açıklandığı an ben de kanalımızdan sizleri bilgilendireceğim arkadaşlar. Tüm takipleri kanalımızdan yapabilirsiniz. Burs kazandığını web sayfasından sisteme girerek öğrenen asil ve yedek adaylar istenilen evrakları vakfa iletmeleri ve Türkiye Vakıflar Bankası şubelerinden kendi adına açtırdıkları hesap numaralarını 30 Eylül 2022 saat 14'e kadar Bu adrese girmeleri gerekecektir. Aksi takdirde burs alamazsınız. Burs eğitim öğretim yılı başından geçerli olacak. En geç bir ay içinde ödemelere başlanacaktır. 9 ay boyunca bursunuzu alacaksınız. Burs miktarı ile ilgili şu anda net bir açıklama bulunmadığını sizlerle paylaşmış olayım arkadaşlar. Bursun kesilmesiyle ilgili durumlar bu alanda karşımıza çıkmaktadır. Başarı kıstasını sağlamanız gerekecektir. Şimdi burs başvurusu nasıl yapılır? Bu konu hakkında bilgi verdikten sonra da videomuzu sonlandıracağım. Öncesinde sizlerden ricam ihtiyacı olan arkadaşlarınızla lütfen bu bilgileri paylaşın. Onlar da burslardan yararlansınlar. Burs başvurusu butonu var arkadaşlar. Bu butona tıklayalım. İlk kez kayıt olacaksanız bu alana tıklamanız gerekecektir. Bizler de ilk kez kayıt yapacakmış gibi ilgili alana tıklayalım. Gerekli bilgileri doğru ve eksiksiz bir şekilde doldurduktan sonra kabul ediyorum butonuna tıklıyoruz. Kaydet dedikten sonra aktivasyon mesajı gelecektir. Aktivasyon mesajını onaylıyoruz. Ayrıca muvafakatname de burada karşımıza çıkacak arkadaşlar. İndirmeniz gerekecektir. Bunu da telefonlarınıza, tabletlerinize indirin. TC kimlik numaramız ve şifremizle sisteme giriş yaptıktan sonra burs başvurumuzu sorunsuz bir şekilde sisteme kaydetmiş olacağız. Geri dönüşlerini bekleyeceğiz. Ben de sürecin takipçisi olacağım. Kamu kurumlarının, özel kurumların burs duyurularını sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Umuyorum ki sizler için faydalı oluyordur. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bizlere ulaşabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.